BThaber Platform Bulut Bilişim ve Büyük Veri etkinliğindeyiz. Yanımızda İnterpromedya Yayın Grubu Koordinatörü Ayhan Sevgi var. Ayhan Bey, sizden platformla ilgili olarak genel bir bilgi alabilir miyiz? Platformlarla neyi hedefliyorsunuz ve nasıl bir kullanıcı e, kesimi katılıyor buraya?
Şimdi biz platformlarla ilk hedeflediğimiz bizim iş ve teknoloji dünyasını bir araya getirmek. Burada iş, iş ve teknoloji derken birincisi teknolojinin şirketler. Diğer tarafta şirketleri, yani bilişim şirketleri, diğer tarafta farklı alanlarda faaliyet gösteren farklı sektörlerdeki şirketlerin teknoloji yöneticilerini bir araya getirmek istiyoruz. Tabii bunun bir ileri aşaması daha var. Sadece bu sektörlerin teknoloji liderlerini değil, onların da iş birimlerinin yöneticilerini ve çalışanlarını hedefliyoruz. Örneğin bugün bulut bilişim ve büyük veri konusunda sadece bilgi işlemciler gelsin istemedik biz. Burada pazarlamacılar, işte müşteri ilişkileri yöneticileri, ondan sonra iş geliştirme strateji yöneticilerini, yani farklı iş birimlerdeki yöneticileri de hedefledik.
O zaman genel olarak platformların amacını bilgi teknolojilerinin iş anlamında verimli kullanılmasına dair yöntemleri ortaya koyan bir etkinlik olarak özetleyebilir miyiz?
Evet, yani bizim İnterpromedya olarak yani birinci bizim görevimiz iş dünyasıyla bilişim dünyası arasında bir köprü gör-, görevi görmek. Bunu zaten yayınlarımızla yapıyoruz. İşte platformlar gibi etkinlik salon ortamında yapıyoruz. İnternet ortamında yapıyoruz. Ama bizim temelimizde tüm vizyonumuz iş ve teknoloji dünyası arasında bir köprü görevi görmek ve bununla ilgili içerikler üretmek.
Peki bundan sonra platforma katılmayı düşünenler için vermek istediğiniz özel mesaj var mı?
Tabii bundan sonra ayın yirmi altısında finans ve bankacılık uygulamaları etkinliğimiz olacak. Daha sonra doküman yönetimi <clears throat> ve Ankara'da kamuda B T yönetimi etkinliklerimiz olacak. Burada da bu konulardaki işte yine yöneticilere, sadece teknoloji yöneticilerine değil, ilgili konudaki tüm iş birimi yöneticilerine de içerikler sağlamayı hedefliyoruz.